Merhabalar.
Yunus YT falan. Aa! Bu ben.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Valla aslında cimbomluyum ama Beşiktaş da kazanabilir diye düşünüyorum.
Ne?
Maç Fenerbahçe Galatasaray.
Fenerbahçe Galatasaray mı? Yine Fenerbahçe almazsa şaşmam yani.
Ne?
Her seferinde onlar yeniyor. Neden?
Bilmiyorum neden.
İnşallah cimbom diyorum.
Oyunuz
Cimbom tabii ki.
kaç kaç biter?
1-1 bitebilir.
Kızlar araba süremez kardeş. Aynen. Bence de süremez.
Satan, altın satan, bu dolar alıp satan, bu da kriptocu.
Bir zamanlar ilahtım.
Ne ya bu?
Çek.
Yani
Al Pacino 3'te oynadın ama izlemedin. Hatırla.
Ben filmimi seyreder miyim hiç hayatta? 65 senedir ben filmimi seyrettim mi lan?
Hiçbirini seyretmedin mi? Ya biz niye senin bütün filmlerini izledik?
Sen enayisen bana ne?
I don't wanna go to school tomorrow, I can study.
Van Sporlu 82 hoş geldin.
Yakanda, intikam kanımda, kalmayacak yanında.
New AP, blood, water on my butt like a tub. I got my little gun in the tub. Don't worry about me, I'm a thug. You seen the street nigga get a dime.
Lan seni öldürürüm ha. Bana saygılı ol lan. Köpek seni. Puh sana. Hadi hayırlı işler, Allah'a emanet sen.
<laughs> Hadi hayırlı işler.
Geliyor. Geliyor.
Ya yapmayın işte.
Ya harbiden böyle bir şey nasıl mümkün? Bura nere? Agalarla dans ederken. <laughs>
30 seconds left.
Elektrik arkası var.
Masanın yanındaki kasının anasının
Çok güzelmiş. Çok iyi yapmışsın Make Me.
Evcil hayvanımla top oynuyoruz.
Ya bebeğim ya.
Koş.
Ya seni yerim nasıl zıplıyor.
2018 in that Porsche Carrera. Go your pouch. Rats in a quarter ounce. Two accounts.
Dördüncü Murat 25 kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim Murat'cığım. Sana da kocaman bir kalp atalım. Çok teşekkürler. İnş chat'tekilere gelmiştir. İnş, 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 inş. Sigaraları saklayın, Hazreti Murat geldi. <laughs> Yes. Çok teşekkür ederim.
Мне кажется, тебе еще рано в линейку поваров.
Şu en sağlam savunma ikililerine bir bakalım. Bakalım programın anasını...
Bayram izin dedim. Birincilikte başarılar dilerim. Al Mecidiyeköy eski Ali Sami Yen Stadı.
Millet deli ya gerçekten.
29. kata çıktım.
Kalp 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 Murat.
Aşk illetine tutulan bir Müslüman genç ne yapmalı?
Ne illetine? Aşk ha.
Here we go again.
Ben. Beni öyle kalıyor herkes. Ya salak.
No.
<laughs>
See, I got you all figured out. You need everyone's.
Damn, son, where'd you find this trash?
They can never figure me out. Look at me now. I remember being stuck in the
Bu neyin kafası ya?
O amına kodumun ampulünü 50 kere dedim değiştirin diye ya.
Ya ananı sikeyim, bir şey demedim ki.
<laughs> Dayı yani zekana edeyim ya.
This is how you impress a girl in Valorant.
Wait, Reyna, can I get a one tap with that? I'll give it back, I promise. Please, please. I'll give it back, please, please.
Oh! <laughs> Legend. Wait, wait.
Yeah, look at the clip.
Diyorum video neye çıkacak? Werner 234. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Umarım uzun uzun kalırsın. Bugünkü videolar güzel bu arada. Kups hoş geldin. Teşekkür ederim. Kups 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 hoş geldin. Sen de uzun uzun kalırsın inşallah.
Kaldım şehirlerde, sen bana kızma. Hep haber edemezsem moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerden, sana mor yazma. Sana mor yazma.